Allah ile irtibatı sağlam olan kişinin başına ne iş gelirse gelsin bilir ki imtihandadır ve bilir ki geçecektir. Arkasına şöyle yaslanır ve kontrolün sadece ve sadece yaratıcının elinde olduğu bilgisi ve güveni mutlaka vardır. Çünkü ne yaşarsa yaşasın ihtimaller asla ve asla tükenmez, o bilir. Anam, babam, eşim, çocuğum, kardeşim, işim, dünya bir yana, benim sahibim var. Benim Rabbim var. Hangi durumda olursam olayım, o benim için bir durum var eder. Benim ümidim var. Benim ufkum aydınlık. Ne yaptık? Rabbimize tam anlamıyla güvendik ve de teslim olduk.